Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün Among Us oynuyoruz.
Bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Efsane bir oyunlardan bir tanesi. Haydi gel.
Evet. Kendimize bir mod bulduk.
Bir tane bulduk bakalım arkadaşlar bir oda.
Oo, çok hızlı koşabiliyorsun. Koşsana.
Nasıl koşuyorsun?
Hızlı koşabiliyorsun. Sen hangisisin?
Bunu göster. Ben kırmızıyım. Kırmızı şapkalı olan.
Aa, tek ben hızlı koşabiliyorum ya.
Aa, çok ilginç.
Ya yine ben katil olamıyorum ya.
<laughs> Haydi arkadaşlar, oyun başlıyor. Evet, katil olamadık. Bir katil olsak.
Bugün de ben katil olmak istiyorum baba.
Hadi biz beraber oynayalım da onlara çaktırmayalım. Hile yapalım.
O benim çok az görevim var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakalım.
Benim 3 tane görevim var en az.
Aa, tüh.
Ben Allah'ım ya Rabbim, kaçın.
Kim öldürdü?
Hemen çağrı veriyorum. Hemen çağır.
Gördün mü sen kim öldürdüğünü?
Evet, pembe Maya.
Maya direkt şey yap, oy ver ona.
Ben hemen oyunumu verdim. Maya, Maya, Maya. Maya. Maya'dan uzak duruyorum.
Tamam, dikkat et Maya'ya.
Maya beni yok edebilir.
Sen neredesin? Yanına geleyim.
Hayır.
Tamam, ben bulurum seni.
Oyun dışına çıksana. Anne! Önemli durum oldu. Durum 3 0 8 2
Saklandı bak şurada.
6. Ok, tamam, ben hallettim. Nerede?
Burada burada. Tam benim durduğum yerde. Yöneticinin orada.
Hani görünüyorum.
Sakın gitme, sakın gitme, seni öldürür.
Pinkiler niye yazdın?
Atsaydın ya Pinky. Tüh. Ha, attılar.
Oo, kazandık.
<laughs> Kestirildi. Katil bulundu.
Hadi bir daha.
<laughs> Ben de yeşil yeşil oldum.
Ah, turuncu kap.
Kafamda kırmızı şapka oldu. Çok saçma oldu. Hadi ya, katil olamadık. Sen? Sen de değilsin.
Bundan sonra bir daha maç atalım. Bugün ben katil olayım, tamam mı?
Bir katil olsak var ya.
Baba, bugün ben katil olayım mı?
Olursan çok güzel olur ama bilmiyorum ki.
Neredesin sen?
Bilmiyorum. Ben görev halletmeye gidiyorum.
Benim tam 4 tane görevim var. Bize meteor geliyor.
Aa, burayı kapattı biri. Kesin burada biri var. Mavi var burada. Açık mavi var.
Burada bir görev yapacağım. Bakalım. Bu ne? Aa, çok basit bir görevmiş.
Elektrik görevine gitmemiz gerek. Sen neredesin?
Gidelim. Aa, burada biri var yeşilde. Katil yeşil. Bir tane de yeşil olan var ya, o katil bence. Çünkü saklandı, bak buradaydı o.
Birisi ölmüş. Ben orada çağrı ver dedi. Ya bu dördünden biri katil. 1, 2, 3, 4, 5.
Bakalım kim çıkacak.
Beşinden biri katil. Ben
Ben de yeşile veriyorum. Şu yeşile.
katil kim biliyor musun?
Açık yeşile verdim.
Katil kim biliyor musun?
Kim?
Bak baba, bu sefer birlikte gideceğiz.
Tamam. Bakalım kim olacak.
Yanında orada birisi vardı.
Ama oyları niye göstermedi? Bana açık yeşil gibi geldi. Kimse gitmedi. Ve oyun başlıyor arkadaşlar tekrardan. Hadi bakalım. Bu sefer bulacağız oğlum bak. Bulmamız lazım.
Neredesin? Heh, gel gel.
Bence şu açık yeşil ya katil. Bak şu açık yeşil var ya o.
Ben de görev yapacaktım. Ben ölü kişinin yerini biliyorum.
Neresi?
Ölü kişinin elektrik görevi yapacağım ben de işte.
Elektrikler niye gelmiyor? Ben de geliyorum senin yanına. Aa, mor var burada. Mor sen misin? Yaptın mı?
Hepsini yeşil yap.
Tamam. Düzeldi hadi.
Ben elektrik...
Aa, bak bak bak, yeşil yeşil bak. Yeşil sol taraftaki. Aa! Beyaz beyaz. Beyaz geldi öldürdü. Bu beyaz.
Tamam.
Bas bas bas. Gidelim şey basalım.
Beyaz tamam. İsmi ne? Naruto Momo. Naruto Momo. İsmi. Bulduk. Ben ona oy verdim. Sen de ver. Çabuk çabuk. Ben ona oyumu verdim.
Ben de verdim.
Ben verdim şimdi.
Beyaza ver, beyaza.
Ben de beyaza verdim.
Gördüm gördüm.
Oo, bak bu. Yeşil şey. Oo, kazandık.
Bakalım kazanıyoruz canım. <laughs> Bulduk. Kazandık.
Kaybetmeyeceğim.
Ha, yine ben değilim.
Ben de değilim. Olsun. Haydi başlıyoruz.
Hadi bunu da oynayalım. Bakalım katil kim?
Bakalım katil kim çıkacak. Var mı görev burada?
Şuna girelim.
Yok, ben aşağıda bir görev var.
Ben koruma yapıyorum taşlara karşı.
Yukarıda pardon. Tamam, bir tane görev yaptım. Ben aşağı gidiyorum. Bakalım kim katil arkadaşlar. Bu görev yapıyor.
Heh, ben bitirdim. Ben bir görevimi bitirdim. Dikkat et.
Ben görev yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de görev... Allah bak. Şu kırmızı beni takip ediyor.
Elektriği kesmiş biri. Aha, siyah olabilir. Serci olabilir.
Yanıma gel hemen. Katili buldum. Katili buldum.
Vallahi.
Kırmızı katil.
Tamam.
Katili buldum.
Süper.
Player'e ver. Bak bir de player demiş. Ha, bak sen de player'e ver. Ver tamam. Sen de player'e ver. Player.
Red.
Red. Red. Player red mi diyeceğim? Red.
Evet. Haydi bakalım arkadaşlar, bulabilecek miyiz bilmiyoruz.
Player red dedim ben. Oyumu vermedim. Sen verdin mi player'e?
Hı hı, verdik.
Oo.
Uuu.
Kazandık.
Hızlı. Hohoho. Çak. Hızlı bulduk ama ya. Çok hızlı oldu.
Evet ya.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizler için Among Us oynadık. İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Evet.
Bay bay.